Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Cambly Grup Dersi Yorum diye araştırıyorsunuz. Demek ki İngilizce öğrenme yolculuğunuzda doğru platformu arıyorsunuz. Harika. Ama Cambly grup derslerini seçmeden önce dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Cambly'nin grup derslerinin nasıl olduğunu birçok kullanıcıdan duydum ve açıkçası bu dersler her zaman beklentileri karşılamayabiliyor. Herkesin farklı seviyede ve farklı amaçlarla İngilizce öğrendiğini unutmamak gerek. Grup derslerinde eğitmenin her öğrenciye eşit şekilde odaklanması ve bireysel ihtiyaçları karşılaması çok zor. Bir öğrenci sürekli konuşurken bir diğeri anlamakta ve kendini ifade etmekte zorlanabilir. Bu durum hem öğretmenin hem de öğrencilerin dikkatini dağıtır ve dersin verimliliğini düşürür. Ayrıca Cambly'de grup ders konularını ve saatlerini siz belirleyemezsiniz. Dersler sadece belirli saatlerde sunuluyor ve konular önceden belirleniyor. Bu da size özel bir konu seçme ve rahat olduğunuz saatte ders yapma imkanı vermiyor. Kullanıcı yorumlarına baktığımızda grup derslerinin verimsizliği, eğitmenlerle iletişim kurma zorluğu ve beklenmedik iptaller gibi sıkıntılarla karşılaştıkları görülüyor. Peki, hem bireysel ihtiyaçlarınıza odaklanan hem de esnek bir öğrenme deneyimi sunan bir alternatif mi arıyorsunuz? O zaman Konuşarak Öğren'i denemenizi öneririm. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi bilir ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Konuşarak Öğren ayrıca uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi sunar. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Yani İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız, sürekli bir desteğiniz olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve yüzde yüz başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly grup derslerini deneyimledikten sonra Konuşarak Öğren'i de mutlaka deneyin derim. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün. Belki de aradığınız çözüm Konuşarak Öğren'dir.